Burada dikkat ettiğimiz bir diğer noktada ameliyat sonrası dönemde kişinin 2 ay kadar sütyen kullanması gerektiği, korse şeklinde sütyen kullanması gerektiğidir. Ameliyattan sonraki dönemlerde 2 gün kadar hastayı 2 ya da 3 gün hastanede bakımları devam etmekte. Beraberinde pansumanları yine yapılmakta. Yine meme küçültme ameliyatlarında içine özellikle bu 600 gram ve üzerindeki meme küçültmelerde içeriye yine lastik hortumlar, dren dediğimiz hortumlar konulmakta. İçeride birikecek kan ve sıvı olursa temizlenebilmesi açısından. Bunlar da 2-3 gün tutulduktan sonra çıkarılmaktadır. Önemli olan noktalardan biri de izler için kullandığımız dikişler kalıcı dikiş olmasını daha çok tercih etmekteyiz. Alınan erimeyen dikiş her zaman daha az iz bıraktığı için bizim tercih ettiğimiz dikişlerden oluyor. Genelde bunlar 10. 12. günlerde sadece uçları kesilerek alınabilmekte. Eriyen dikişlerin ise alınmasına gerek yoktur. Hastamız 10-12 günlük süreçten sonra rahatlıkla yine geldiği yeri geri gönderebilmekteyiz.